Hafta içi sorduğunuz sorular doğrultusunda bugün sevgili Profesör Doktor Hasan Bey'i konuk ettik ve Hasan Bey'e sormak istiyoruz. Halk içinde basur diye tabir ediyoruz ama tıbbi olarak ismi hemoroid. Hemoroid nasıl oluşur sevgili hocam?
Hemoroid sindirim sisteminin son kısmı makat bölgesi olarak söylüyoruz. Bu makat bölgesinde tabi toplar damarlar var. Yani atar damar kanı götürüyor ve toplar damarlar yukarıya gidiyor. Bir borunun son kısmı olarak düşünürsek burada isteğimizle kastığımız bir kas grubu var. Bir de bizim isteğimiz dışında kasılan bir kas grubu var. Bu iki kas grubu arasındaki sistemde bir bozukluk olduğu zaman, yani bunların kasılmasında bir ilişkileri bozulduğu zaman bu bölgede oradaki toplar damarların şişmesi, orada bir çatlak meydana gelmesi, özellikle kabızlıkta ıkınma sırasında çatlak meydana gelmesi ya da o küçük sıyrıklardan küçük mikroorganizmaların girip orada apse yapması ve o apsenin de daha sonra makat dışına delinip bir apse ve ona bağlı fistül dediğimiz olayın olması hep bu mekanizmanın sonucudur. Yani hemoroid dediğimizde makatın son kısmının toplar damarlarının şişmesi bir şekil varis olarak söyleyebiliriz.
Varis olarak. Peki efendim, tabii halk içinde yine biz duyuyoruz bunu. Bazen iç hemoroid diyorlar, dış hemoroid diyorlar. Biz hemoroid olduğumuzu eğer dıştan da gözükmüyorsa nasıl anlayacağız değerli hocam?
Şimdi ya bir ağrıyla hastalar bize geliyor, ya makat bölgesinde bir şişmeyle, dışarıya doğru şişmeyle meydana geliyor ya da kanamayla bize geliyor. Burada özellikle vurgulamak istediğim, her kanamanın hemoroide yahut da makat bölgesindeki bu çatlak ya da fistül dediğimiz basit hastalıklara yorumlanmaması, eğer makatta büyük abdestte kan görüldüğünde mutlaka cerraha gidip muayene olması, özellikle 40 yaşın üstündeki hastalarda da bir ışıklı bir alette bağırsağın son kısmının kontrol edilmesi gerekmektedir.
Çocuklarda hemoroid olabilir mi değerli hocam? Yani küçük yaşta bu hemoroid ya da genetik midir?
Genellikle tabii ki genetik yatkınlık söz konusudur ama genellikle orta ve ileri yaşın hastalığıdır. Gençlerde daha çok gördüğümüz kabızlığa bağlı, özellikle bebeklerdeki çatlaklar ve o çatlağa bağlı kanamalar ve ağrıdan dolayı özellikle bebeklik döneminde tuvalete gitmeyi çocuğun reddetmesi ve bu kabızlık durumunun bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün gibi daha sonra bir hafta, 10 gün gibi uzun araları alması şeklinde de olabilir.
İleriki yaşlarda, evet. Peki birçok arkadaşım var. Çoğunda da kulağımda onun sözleri, onların sözleri. Yani kendimi bildim bileli kabızım diyor. O zaman kabız olan kişilerde hemoroid olma riski daha mı fazladır?
Şimdi tabii ki kabızlık bir kere tuvalette kalıp da, yani ıkınmak bir kere perianal bölge hastalıklarını artırıyor. Yani orada bir çatlak meydana geliyor. Orada o çatlaktan bir mikrobun girmesiyle ya da o çatlakla, çünkü mukoza bütünlüğü bozuluyor ve oradan bir mikroorganizma ve apse meydana geliyor. O apseye bağlı fistüller meydana gelebilir. Tabii ki Pelvis dediğimiz yani leğen boşluğunun üstünde bir basıncı artıran bir şey olduğu zaman venöz kanın dolaşımında bir engel oluyor. Kabızlık da bunlardan birisi. Fizyolojik gebelik mesela. Gebelikte bir hemoroid sorunu artar. Gebelik sonlandığı zaman biter. Dolayısıyla yani tabii ki.
Bu konuyu konuşacağız. Gebeler için özellikle bir sohbet ortamı yaratmak istiyorum bu anlamda ama hemoroid aslında küçümsenecek ya da öyle geçer denilebilecek bir hastalık değil.
Evet. Evet. Evet.
Müdahaleleri var. Ameliyatla da müdahaleleri var ama ameliyat öncesinde neler yapmalı?
Evet.
Bu hemoroidden ameliyatsız kurtulunabilir mi? Öğreneceğiz. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz. Kimle görüşüyorum?
Ben İsmail Güneş, Adana'dan arıyorum.
Adana'ya selam olsun İsmail Bey. Adana'da havalar nasıl? İstanbul bir yağmur bastırdı. Öyle bir rüzgar falan. Adana nasıl?
Serdem Hanım, bugün burada yağmurlar var.
Hı hı.
Havalar herhalde Türkiye yerinde böyle.
Türkiye genelinde öyle. Sabah radyo programında hava durumunu okurken gördüm. Türkiye'de bir yağmur söz konusu. Oh güzel, rahmet yağıyor diyelim. Topraklarımız şöyle bereketlensin.
Evet, evet inşallah.
Alalım sorunuzu.
Hocama benim bir sorum olacaktı. Bu hemoroid bölgemizde bizim apse oluşuyor hocam.
Sevgili Profesör Doktor Hasan Taşçı'ya soruyorsunuz.
Gittik ameliyatla bunu 4 defa boşalttılar.
Apse oluşuyor.
Evet. 4 defa bunu ameliyatla boşalttıkları halde yeniden tazeliyor.
Evet.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Buna nasıl bir çözüm olur?
Sorunuz var mı
Gittiğimiz
Evet.
değerli hocam?
Tabii yok.
doktorlar da bunu tekrarlamasından bir şey bulamadılar. Yani bir sebep arz edemediler bize.
Evet.
Ne yapabilirim diye soruyorsunuz doktorumuza.
Kaç yaşında hastamız?
Evet Serdem Hanım, evet.
Siz sorun hocam.
Herhalde genç hastamız galiba.
Yaşınız kaçtır efendim?
Yaşım 30.
Genç.
30 yaşında beyefendi.
Şimdi buna makat çevresi tekrarlayan apseler adını veriyoruz. Mutlaka makatın son bölgesinde mutlaka bir patoloji var. Yani bu apselerin olması için bir patolojik bir durum olması gerekiyor. Bu patoloji dediğimiz yani bir normal dışında bir durum var.
Patolojik demeniz nedir hocam? İltihabik durum mu?
Bu normal dışındaki durum şu. Makatın bağırsağın son kısmındaki bir kas grubu, bunlar iç grup kaslar, normalde kapalı durması gerekiyorlar. Bu şekilde duruyorlar. Bunlar tuvalete çıkarken açılmaları gerekiyor.
Evet.
Şimdi ve ıkındığımız zaman açılmaları gerekiyor. İşte bu açılma olayı olmadığında kişi zorlayarak tuvaletini yapıyor. Ve bu zorlama sırasında mutlaka bu bölgedeki iç tabakada, yani mukoza dediğimiz o kadifemsi tabakada bir çatlak oluyor ve mikroplar buradan içeriye giriyor.
Hı hı.
Şimdi tabii ki bu apseler oluştuğunda orada bir önce bir şişme olacak, kızarıklık olacak, şiddetli ağrı olacak ve cerrahi tedavisinin olması gerekiyor. Yani cerrah bunu boşaltması gerekiyor.
Evet.
Bu beklendiğinde kendiliğinden bu apse boşalıyor ve yer çekimine uyan en derin yerden bir yerden açılıyor ve boşalıyor.
Hı hı.
Yani oradaki cildi buluyor.
Ama
İşte ona fistül diyoruz. Fistül ameliyatı da Biraz zor bir ameliyat. Zorluğu şurada, tekrarlama ihtimali olan bir ameliyat. Çünkü o bağırsağın içiyle dışı arasındaki yolu mutlaka bulup tamamen oranın temizlenmesi gerekiyor. Eğer sadece apseyi boşaltıp bırakırsak bu hastamızın başına geldiği gibi değil 4 kere, işte senede 2-3 kere bu tekrarlama durumları olabilir.
Evet.
Mutlaka o dışarıdaki deliklerden birisini bulup oradan içeriye bir boya verip bağırsağın içinde onun uzantısını görüp o bölgenin tamamen çıkartılması gerekiyor.
Ha.
Buna fistülektomi diyoruz. Yani o apse yolunun çıkartılması diyoruz.
Ha.
Bunu yapmadığımız zaman orada apse odağı daima vardır ve hastanın direnci düştüğünde, o bölgenin rutubetli ve ıslak kaldığı zaman, terli kaldığında ve de Adana gibi sıcak bölgemizde tabii bunların olmaması mümkün değil.
Evet, evet.
Bu apselerin sık sık tekrarlayacağını söyleyebiliriz.
Tabii ki hamile bayanlar bu dertten çok müzdarip oluyorlar. Hamilelikte kabızlığın getirdiği bir sonuç var. Hemoroid.
Şimdi tabii ki hamilelik fizyolojik bir olay ve pelvisin içinde bebek büyüdükçe, rahimin içinde bebek büyüdükçe toplar damarların yukarıya dönüşünde bir zorluk oluyor.
Ne yapmalılar?
Ve bu toplar damarlardan kan yukarıya çıkamadığı için bir venöz genişlik oluyor. Bu tıpkı ayaklarımızda gördüğümüz varisler gibi. Yani oradaki toplar damarların şişmesi ve orada pıhtılaşması, yani durağanlaşması, içinde pıhtı oturması, o pıhtının işte şiddetli etrafa baskı yaparak ağrı olması ki buna pıhtılaşmış hemoroid yahut da yani tromboze olmuş hemoroid adını veriyoruz. Ayaklarda da aynı şey oluyor. Gebelik onun için mutlaka dikkat edilmesi, perianal bölge hastalıkları açısından dikkat edilmesi gereken bir dönem. Ne öneriyoruz? Gebe kalmadan önce mutlaka kabızlık sorununun halledilmesi, hemoroid varsa, fistül varsa, fistül varsa bu sorunların gebelikten önce çözülmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı. Bu tabii sorunu %80-90 azaltacak.
Evet. Yani gebelik zaten oradaki bebeğin baskısından dolayı zaten hemoroid oluşacak.
Anladım.
Oluşmaması mümkün değil ama önceden zaten patoloji varsa bunun üzerine, yani önceden hastalık varsa demek istiyorum.
Ha.
Bunun üzerine bir de gebeliğin yükü eklendiğinde, yani gebe hastalarımızın bazen son ayları yani gebelikten ziyade perianal makat civarındaki sıkıntılarla geçiyor.
Kaçınılmaz oluyor. Izdırapla geçiyor. Hanımlar duydunuz. Tıbbi müdahaleden önce bir doktoru görmek ve hemoroidle ilgili bütün tetkikleri yaptırmak lazım. Alo. Efendim merhaba.
Alo. İyi günler.
İyi günler. Buyurun, buyurun. Hoş gelmişsiniz. Kimle görüşüyoruz?
Hoş bulduk Serdem abla. Ben Cengiz Türkçü, Çorum Alaca'dan arıyorum.
Buyurun efendim, buyurun. Doktorumuza bir sorunuz var.
Benim 17... Hocam evet, doktor hocama bir sorum var.
Buyurun dinleyelim.
17 yaşında bir oğlum var. Bunu ben 4 tane doktora götürdüm.
Allah bağışlasın.
2 tanesi iç ameliyat söyledi. 2 tanesi fistül diye söyledi. Çocuğun kanaması oluyor önce. Normal bazı zamanlarda da pislik gelirdi böyle sıvı.
O ilaçlı tedavi kullandık, hiçbir yaranı göremedim.
Geçmiş olsun.
Ankara'ya da götürdüm. Ankara'da aynısını söylediler, iç ameliyat ettiler. Yalnız Yozgat'ta iki tane doktorumuz fistül başlangıçta ilk de orada söylediler bana. Mümkünse hocam bunu şeyle ben öğrenebilir miyim?
Fissür.
Hocam sorunuz varsa buyurun değerli izleyicimize.
Evet. Yani çatlak demek istiyorsunuz değil mi beyefendi?
Evet hocam, çatlak söylediler.
Çatlak dediler, evet. Şimdi niye özellikle soruyorum? Bu makat bölgesinde makatın son kısmına yakın bir çatlak dediğimiz, yani mukozanın, iç tabakanın ayrılmasıyla kas tabakasının görünür hale geldiği bir durum var. Zaten her tuvalete çıkında buradan bir iki damla kan ve şiddetli ağrı oluyor. Bu fissür, karıştırılmaması için vurguluyorum. Ama bir apsenin delinip makatın kenarlarından uzak yerlerden bir delikten cerahat akmasına ise fistül diyoruz. Dolayısıyla yani iki kelime birbirine çok yakın olduğu için fissür, çatlak. Şimdi 17 yaşındaki genç delikanlıda ameliyat için çok acele etmiyoruz. Çünkü henüz makat, bu ameliyatta çünkü makatta kasılı duran kaslardan bir kısmını kesiyoruz. Yani o internal, iç tabaka dediğimiz kasları kesiyoruz. Ancak yetişkin olmuş ve de fissürü yani çatlağı kronikleşmiş ve medikal tedavilerle ve tedbirlerle düzelememiş hastalarda biz ameliyat söylüyoruz. Yani 17 yaşındaki kardeşimize ameliyat denmediyse doğrudur. Mutlaka kabızlığının önüne geçmesi gerekiyor. Lokal anestezikle oraların uyuşturulup tuvalete çıkmasında bir kolaylık sağlanabilir. Bir de konservatif dediğimiz yöntemler var. Yani bir takım pomatların ya da yapma ilaçların o bölgenin kaslarını işte felç etmesi, yani bizim sanki onları kesmişiz gibi gevşetmesi söz konusudur. Ameliyat endikasyonu, yani kimlerin ameliyat olması gerekir çatlak için diye sorduğumuzda kronik fissür olacak. Yani eskimiş olacak, derin olacak ve iyileşmeyecek. Makatın dışında bir haberci meme dediğimiz hemoroid memesine benzer bir memesi olacak. Yukarıda işte biz muayene ettiğimizde üst ucunda yine buna benzer bir memesi olacak. Yani bu kriterleri tamamlamış ancak hastalarda ameliyatın faydası var.
Ameliyat.
Bu hastamız için ameliyat biz de olsak önermeyiz. Yapılanlar doğrudur. Yani medikal tedbirlerle bu hastamızın şikayetleri geçer.
Reklama çok az bir süremiz var. Medikal tedbirlerin dışında bu genç hastamız neler yemeli ve nasıl gıdalar önerirsiniz?
Şimdi tabii ki bütün hastalarımıza önerdiğimiz, yani genel sağlık politikası açısından önerdiğimiz işte karbonhidratlardan biraz uzak durmak gerekiyor.
Şekerli gıdalardan uzak duracaklar.
Şekerli gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Yani bunların içinde işte unla yapılmış, şekerle yapılmış gıdaların hepsi dahil. Patates, pirinç işte ve bulgur pilavı gibi şeyler, yani buğdayı da kastediyorum.
Hı hı.
Çünkü bunların kabızlık yapmaya meyilleri var vücutta.
Evet.
Sebze, çiğ sebze meyveler ve yeterli su tüketiminin mutlaka olması gerekiyor. Yeterli sunun neyi kastediyorum? Yetişkin bir insan, yani normal bir insanın günde mutlaka 2-2,5 litre, yani 10 su bardağı, bir büyük su bardağı olarak düşünürsek en az 10-12 su bardağı suyu tüketmesi gerekiyor.
10-12 bardak.
Yani hepimiz düşündüğümüzde günde 2-3 bardak bile su içmediğimizi hepimiz fark edebiliriz.
Evet, içmiyoruz.
Yeterli sıvı alırsak kabızlık sorununun da önüne geçmiş oluruz.
Hangi gıdalar guatr yapar diye bir sorumuz var. Gerçekten yediğimiz gıdalar guatr yapar mı sevgili değerli hocam?
Şimdi guatr bir salgı bezi, boynun ön tarafında bulunuyor. Ve eğer bu hormon eksik olursa tiroid bezinin az çalışması deniyor buna. Hipotiroidi. Bu hipotiroidi de hastalar kilo alır, işte uykuya meyilli olur, sindirim sistemleri bozulur ve uykuya meyilli, zekası az çalışan bir kişiyle ve de kilo alan bir kişiyle karşılaşırız.
Uykuya meyilli ve zekası az çalışan.
Yani böyle biraz hantal gibi oluyor, hantal gibi oluyor.
Daha hantal.
Çocukluk çağında olursa zaten zeka geriliği oluyor. Çok ciddi bir durum.
Öyle mi?
Tiroid bezinin çok çalışmasına da hipertiroidi diyoruz. Bu kalbin hızlı atması, kişinin giderek zayıflaması, kilo vermesi, hatta bazen kaşeksi dediğimiz iyice zayıf hale gelmesi, tuvalet ve idrar sayılarının artması, ne kadar yese kilo alamaması ve de tedavi edilmediğinde bu zayıflıkla ölüme giden bir tablo ortaya çıkıyor. Şimdi tabii bu tiroid bezinin az çalışması ve çok çalışması. Guatr ne? Tiroid bezinin, boynun önündeki tiroid bezinin kanser ve iltihap dışındaki tüm büyümelerine guatr diyoruz. Bu difüz olarak, yani yaygın olarak büyümüş olabilir ya da içinde nodüller şeklinde, yani toparlaklar şeklinde olabilir. Eğer toparlaklar şeklinde, yani nodül dediğimiz yapı varsa bu sefer de acaba bu nodülde bir kanser var mı diye mutlaka bir uyanık olmamız gerekiyor ve şüphelendiğimiz nodüllerden mutlaka iğne biyopsisi almamız gerekiyor.
Patolojik bir, evet.
Ya da bazı kriterlerimize göre direkt ameliyatta hastaya diyebiliriz. Yani ultrasonografi görüntüsü tiroid kanseri şüphesini uyandırırsa o zaman da direkt ameliyat diyebiliyoruz. Şimdi tiroid bezinin büyümesine guatr diyorduk ya. Bazı guatrojen dediğimiz, yani guatr yapan bazı gıdalardan söz ediliyor. Kara lahana bunlardan birisi. Soğandan bahsedebiliriz. Ama asıl burada gıdadan ziyade sulardaki iyot eksikliği guatıra yol açıyor. Çünkü iyot vücudumuza az aldığımız zaman, yani eksik iyot aldığımızda guatr bezi bu sefer o eksiği tamamlamak için çok çalışmak zorunda kalıyor ve normal hacminin 2-3 katına büyüyor ve hastaların bazen boyunlarında kocaman difüz dediğimiz, yani her tarafı büyümüş guatrlarla karşılaşabiliyoruz. Bu esas sulardaki iyot eksikliğinden kaynaklanıyor.
Nereden alırız gıdadan iyot?
Onun için iyotlu tuzlar var yahut da iyot preparatları bazen hastalara vermek zorunda kalabiliriz.
Ve de bu iyot miktarının normal alınması gerekiyor ki o guatr bezinin de normal fonksiyonunu yapsın diye düşünüyoruz.
Peki guatrlı bir hasta bu kadar büyümüş, her tarafa yayılmış. İyot tedavisinden sonra tekrar eski haline dönüyor mu? O guatr küçülebiliyor mu?
Büyümüş, evet. Şimdi tabii yani nodülden bir kere nodülü ayrı düşünüyoruz. Yani tiroid nodülleri kanser ihtimali olduğu için onların tedavisini ayrı düşünüyoruz.
O küçük küçük olanlar.
Ama diffüz, yani her tarafı birden büyümüş tiroid bezlerinin, yani guatrın ameliyat endikasyonu ise ancak nefes borusuna bir bası yapıyorsa ameliyat yapmak zorunda kalabiliriz. Kozmetik nedenlerle, yani hastanın boynunda hareketini engelleyen büyüdüyse ameliyat yapabiliriz. Bunun dışındaki tiroidleri, yani guatrları ameliyat etmiyoruz ve bir takım verdiğimiz ilaçlarla onların biraz küçülmelerini sağlayabiliyoruz ama tamamen de onları sıfırlayamıyoruz. Yani eski haline çıkıp gelmeleri mümkün değil.
Peki biz guatr olup olmadığımızı nasıl öğreniriz? Ya da teşhisleri nelerdir? Tedavisinden önce biz nasıl anlayabiliriz sorusunu soracağım. Lakin telefonumuz var. Telefonu bekletmiyoruz.
Tabii.
Alo.
Buyursunlar.
İyi günler.
Hayırlı günler.
Her şey yanlış.
Buyurun.
Soyadımı yanlış yazılmış ama.
Aman alayım ben isminizi soyadınızı.
Fatoş Perçin.
Fatoş Perçin. Fatoş'cum buyur bir tane.
Ben doktorumuza bir sorun vardı da.
Hemen alayım balım.
Ben de basur olup olmadığını bilmiyorum. Basur mu, hemoroid mi bilemiyorum. Doktora da gitmedim.
Hı.
Bende aşırı yanma oluyor makatında. Büyük idrarımı yaptığım zaman.
Büyük abdestinizde aşırı yanma söz konusu.
Evet.
Aşırı yanma oluyor, aşırı kaşınma oluyor böyle. Kanama çok oluyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Geçmiş olsun.
Doktora da gitmedim.
Ne kadar zamandır şikayetimiz var?
Bu bayağıdır var bende. Bu 2-3 aydır devamlı süren bir şey bu. Bazı zaman sanki adet oluyorum zannediyorum ama olmuyorum. Öyle makatından aşırı kan geliyor.
O denli kanamanız var.
Evet.
Doktora gitmemeniz,
Bir de yanması aşırı oluyor. Oturamıyorum mesela. Yani yanma oluyor.
Evet.
sevgili hekimim.
Çok aşırı kaşıntısı çok oluyor.
Şimdi tabii.
Doktora gitmemesi bir cehalet örneği değil mi şu anda?
Şimdi onu özellikle vurgulayacağım. <laughs> Şimdi
Eyvah eyvah. Geçmiş olsun.
özellikle bizim ülkemizde bizim gördüğümüz bir hasta grubu var ki makatında bir şekilde bir rahatsızlık görüyor. Yani bir anormal bir durum görüyor. Bu bir yanma olabilir, işte makatından kan gelmesi olabilir, tuvalet alışkanlığının değişikliği şeklinde olabilir. Yani işte her gün tuvalete çıkıyorsa yahut da normal tuvalet dediğimizde bizim ya günde iki kez ya da iki günde bir kez mutlaka tuvalete çıkılması gerekiyor. Bu tuvalet ritminin bozulması, işte tuvaletinin yaptığı şeklin bozulması, böyle parça parça gelmesi şeklinde. Yani normalin bozulmasından mutlaka uyanmak gerekiyor ve mutlaka bir doktora gitmek gerekiyor. Şimdi hastamızın bahsettiği şikayetler basit fistül çatlaklar olabilir. O bölgede bir takım cildi ilgilendiren hastalıklardan kaynaklanan bir rahatsızlık ve kaşıntı söz konusu olabilir. Ama Makatta, tuvalette kan gören ya da hastamızın söylediği gibi değişiklik var bende denen her hastanın mutlaka muayene olması gerekiyor. Ve de bir kuralımız var. 40 yaşın üstündeki hastalarda her ne olursa olsun mutlaka kolonoskopi dediğimiz, yani bir ışıklı bir aletle tüm kalın bağırsağın makattan ince bağırsak girişine kadar mutlaka kontrol edilmeleri gerekiyor.
Hı hı. İzlenmesi.
Biz hemoroid zannettiğimiz hastalık aslında bir kanserin habercisi olabilir diye vurgulamak istiyoruz.
Allah muhafaza. Fatoş'cum kızmadın bana inşallah ama senin cehalet örneği göstermek gibi bir şansın lüksün yok. Çünkü içeriden bebek sesi, çocuk sesi duyuyorum. Bir an önce hangi hekime gitmesi gerekiyor?
Evet. Tabii bir genel cerrahi uzmanına gitmesi gerekiyor.
Genel cerrahi uzmanına.
Ve genel cerrahi uzmanı onu muayene edecek ve mutlaka bir endoskopi isteyecek. Ve de basit bir perianal bölge hastalığıysa tedavisi çok basit ama başka bir ciddi bir durum varsa da bir an önce ameliyatının olması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Ümmü anneciğim.
Teşekkür ederim.
Reflüsü olan bir izleyicimiz okumuş, soru sormuş bize. Reflüm var, en geç saat kaçta yemek yemem lazım?
Evet. Şimdi reflü dediğimiz şey önce tabii ki moda oldu son günlerde, doğru.
Moda bir hastalık oldu hocam son zamanlarda.
Çünkü bu beslenme şeklindeki değişikliklerden dolayı artık midemiz çok asit yapar oldu ve bu mide asidinin de yemek borusuna geçmemesi gerekiyor. Yani reflü denen şey geriye tepme olarak tercüme edebiliriz.
Evet.
Yani midedeki asit ortamın yemek borusunu yakmaması gerekiyor. Normal şartlarda tabii ki biraz asit reflüsü var ama bizim tükrüğümüz ya da içtiğimiz sıvılar o asidi tekrar mideye geriye gönderiyor. Eğer midedeki asit yemek borusuna gelip özellikle yemek borusunun alt ucunu, yani oradaki mukoza dediğimiz iç tabakayı tahriş etmeye başlıyorsa, oradaki hücrelerin yapısını bozmaya başlıyorsa, endoskopta bunu çok iyi görebiliyoruz ve oradan aldığımız biyopsi bunu verifiye ediyor.
Hı hı.
O zaman mutlaka ameliyat zaten olması gerekiyor.
Sebepleri nedir reflünün?
Şimdi reflünün sebebi bu yemek borusuyla mide arasında bir sfinkter mekanizması var. Yani oradaki çevre kaslarının, mukoza kıvrımının olduğu bir sfinkter mekanizması var. Sfinkter mekanizması bir futbol topu gibi düşünüyoruz. Havayı içeri veriyoruz ama geriye gelmiyor.
Hı hı.
Buradaki şu amaç şu, mideye gidecek ama midenin içeriği yemek borusuna gelmeyecek. İşte bu geriye tepme olayı olduğunda reflüden bahsediyoruz. Medikal tedbirler bu hastanın %90'ını tedavi edebilir. Ancak %10 kadarına gerçekten ameliyat gerekebilir.
Hı.
Onları da eğer bir baryumlu grafiğiyle hastaya bir radyo opak dediğimiz, yani direkt filmlerde görünen bir yoğurda benzer bir ilaç içirdiğimizde, yani o ilaç midesine geçecek ve sonra hastayı muayene masasında ters çeviriyoruz, başını aşağıya çeviriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O İçirdiğimiz içerik eğer yemek borusuna kaçıyor görünüyorsa veya da yemek borusunun kenarında midenin de yukarıya göğüs boşluğuna çıktığını görüyorsak, çünkü karınla mideyi arayan bir diyaframa dediğimiz zar var.
Hayır, evet.
Mide onun altında olması gerekiyor. Eğer onun üstüne çıktıysa o zaman zaten %100 bunu bir cerrahi teknikle düzeltmemiz gerekiyor. O da laparoskopik yöntem dediğimiz kansız bir yöntemle çok rahatlıkla bunu yapabiliyoruz. Bu hastaların medikal tedbirleri nedir diye söylediğimizde bir kere mide asidini mevcut asidi varsa bir takım asit azaltıcı ilaçlarla yahut da nötralize edici dediğimiz ilaçlarla midenin asidini azaltmaya çalışıyoruz. Asit yapan gıdaları yasaklıyoruz. İşte gazlı içecekleri falan yasaklıyoruz. Ve de bu hastaların böyle birdenbire çok midelerini doldurmalarını istemiyoruz.
Yemek yeme alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekiyor.
Karın içi basıncının artırmasının engellenmesi gerekiyor. Sık kemerler istemiyoruz. Yani böyle sıkı bir kemer, korse takan hastalarımız oluyor.
Suyunuz, dar kıyafetler.
Yani karın içi basıncının artmaması gerekiyor. Kabızlıklarının önüne geçilmesi gerekiyor. İşte gebelik sırasında yine karın içi basıncı arttığı için reflü olayı yine çok görülebilir. Ve de bu hastalarımıza diyoruz ki uyku saatiniz gece diyelim 11.
Hı hı.
Artık sizin yemeğiniz 7'de bitecek. Yani 3,5-4 saatlik bir açlık döneminden sonra bu hastaların yatması gerekiyor. Yani karınları tokken yatmamaları gerekiyor. Çünkü düz yattıkları zaman, düz bir zeminde yattıkları zaman yer çekimiyle mide asidi yemek borusuna uyku sırasında daha kolay geçip hatta boğazına kadar geçip boğazda biraz tahriş, oradaki hatta ses tellerinin tahriş olması ve ses kısıklığına kadar, bazen öksürüklere kadar, işte gece o içeriğin aspire edilmesi dediğimiz, yani nefes borusuna mide içeriğinin kaçmasıyla inatçı öksürükler, akciğer enfeksiyonları, pnömoniye kadar giden tablolarla karşılaşabiliriz.
Evet.
Bir de yatak için bir şey öneriyoruz. Hastanın yatağının başını mutlaka 10-15 santim bir takoz gibi bir mekanizmayla hastanın başını yukarıya kaldırmaya çalışıyoruz. Hatta bazı yastıkları da bu şekilde dizayn edilip işte belden yukarısının koltukta oturur gibi yatacak şeklinde hastayı ayarlamaya çalışıyoruz.
Ben diyorum ki reflü değilim ama nedense moda ya, reflüm var diyorum ki çok kişi var.
Evet.
İsim vermeyeyim, benim etrafımda bir sürü var. Reflüyüm diye gidiyorlar doktora. Reflü değiller. İşte gastrit çıkıyor ya da ülser çıkıyor ya da ona benzer bir şey. Reflü belirtileri nedir? Yani ya da gastritten nasıl ayırırız?
Şimdi reflü zaten bu hiatus hernisi dediğimiz, yani bu mideyle bağırsak birleşim yerinin fıtığı ya da reflü dediğimiz şey, bu karnın maskarası deniyor buna. Yani karnın maskarasının anlamı ne? Karındaki bütün diğer Bulguların taklidini ediyor. Bu nedir? Bir safra kesesi rahatsızlığımız vardır. Çalışmayan bir kesemiz vardır. Safra kesesi taşı hastalığı vardır ve bu bir takım şişkinlik, gaz şikayetleri gibi şikayetler yapar. Hastalar onu reflü zannedebilir. Mideye ait şikayetler olabilir, gastriti olabilir, ülseri olabilir ya da 12 parmak bağırsağı ülseri olabilir. Bunları da yine reflü zannedebilir. Yine sindirim sisteminin işte kalın bağırsakla ilgili hastalıkları reflüye atfedebilir.
Hı hı.
Ya da çok basit düzensiz yemeğe bağlı ya da işte abur cubur dediğimiz yemeklere bağlı da bir takım gaz şikayetleri, mide, boğazda acı ekşi sular gelmesini de hastalarımız reflü zannedebilirler.
Evet. Yanmalar.
Bunlar aslında gerçek reflü değil. Reflü dememiz için mutlaka endoskopiyle özofagus dediğimiz, yani yemek borusunun iç mukozasının patolojisinin değişmesi gerekiyor. Yani oradaki hücrelerin normal yapısının değişmesini mikroskopta ispatlamamız gerekiyor.
Reflü kafamıza göre reflüyüz demiyoruz ama ağzımıza doğru bir ekşime geldiğinde, gaz belirtileri olduğunda muhakkak doktora gitmemiz gerekiyor.
Evet, mutlaka.
Kasık fıtığı daha çok erkeklerde gözüküyor. Bunun sebebi nedir?
Karnın altında kasık dediğimiz bölgelerde erkeklerde karnın içinden dışına doğru bir kasık kanalı dediğimiz kanal çıkıyor her iki tarafta. Yani orada doğumsal olarak bir açıklık söz konusudur. Bu açıklık normalde doğumdan sonra kapanması gerekiyor. Karnın içinden dışına doğru olan bu açıklığın kapanması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bu açıklık kapanamazsa, yani oradaki karın iç zarındaki bu açıklık devam ediyorsa karnın dışına doğru eldiven parmağı şeklinde bir çıkıntı oluyor ve bunlara direkt indirekt fıtık diyoruz. Yani karnın içindeki delikten karın zarıyla birlikte karın içi organlarının dışarıya çıkması. Bazen yetişkin yaşından sonra ya da ileri yaşlarda da bu kasık kanalının arka duvarındaki kasların zayıflığından dolayı direkt olarak da karnın içindeki organlar dışarıya çıkabilirler. Yani kasık bölgesi, kasık fıtığı bunlara diyoruz. Hanımlarda da kasık fıtığı var. Çünkü bu kasık kanalı dediğimiz kanal anatomik olarak hanımlarda da söz konusu ama onlardaki bu kanal daha dar çünkü içinden rahimi tutan bir bağ geçiyor sadece ve bu bağ geçip pubis dediğimiz bölgeye yapışıyor. Dolayısıyla o dar olan bölgede hanımlarda indirekt fıtık dediğimiz, yani bu anatomik kanaldan geçen bir fıtık onlarda görünmüyor. Ama hanımlarda da görülen bir fıtık çeşidi var. O da karınla ayak bacak arasındaki kıvrım, yani cilt kıvrımının hemen altında bacağa giden damarların biraz iç yanında, damarların iç yanında bir açıklık var. Bu açıklıktan da karın içi organlar, bazen karnın içindeki yağlar, bazen de bağırsak o açıklıktan dışarıya çıkabilir. Bu da bir kasık fıtığı grubu ama onun özel bir adı var. Femoral fıtık yahut da uyluk fıtığı yahut da işte bacağa giden bölgeden olan fıtık adını veriyoruz. Zaten karşıdan baktığımız zaman biz onu o cilt kıvrımının hemen altında görerek tanıyabiliyoruz.
Kasık fıtıkları, kasık bölgesi fıtıkları özellikle genç erkeklerin hastalığıdır. Ağır karın içi basıncını artıran ağır iş yapanlarda, halter sporu yapanlarda, futbol ya da basket gibi karın içi basıncını artıran durumlarda bu fıtıklar daha belirgin hale gelebilir. Ama dışarıdan görünmeyip teşhis edilemeyen, yani nokta fıtığı dediğimiz tablolar da olabilir ki bunlara da sporcu fıtığı zaten diyoruz, genç fıtığı diyoruz. Hanımların dikkat etmesi gereken bu fıtıklarının boğulmaya daha meyilli olmaları. Yani fıtık boğulması dediğimiz olayın kadınlardaki bu femoral bölge fıtıklarında daha sık olduğunu vurgulamak istiyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.